Sümer inançlarında ölümden sonra iyilerin ve kötülerin ayrı ayrı gittiği bir cennet cehennem anlayışı bulunmamaktadır. Sümer mitolojisinde evrenin oluşumuyla birlikte her varlık grubu kendisine tanınan özel bir alana sahipti. Yeryüzünde geçici bir hayata layık görülen insanın da ölümden sonra yeraltı dünyasına gideceği düşüncesi bulunmaktaydı. Kur adı verilen bu dünyanın bir diğer ismi ise Ölüler Diyarı'ydı. Sümer mitolojisine göre bir kimse öldükten sonra o kişinin ruhu bedeninden ayrılır, gölge veya hayalet gibi bir yarı cisme sahip varlığa dönüşürdü. Edimmu olarak isimlendirilen bu ruh yükselir ancak ölümle tanışan bedenle tam olarak ilişkisi kesilmediği için ancak defnedildikten sonra rahat edebilirdi. Edimmu'nun yeraltı dünyasına geçebilmesi için defnedilmesi şarttı. Ve bu zaman gelinceye kadar ruh başıboş bir şekilde yeryüzünde dolaşırdı. Kur yeryüzüyle asla kıyaslanmayacak kadar kötü bir yerdi. Burada en önemli kralların ve iyi insanların bile rahat etmeyeceğine inanılır, hatta tanrılar bile kendileri arasından bir kişinin buraya inmesine razı olmazlardı. Bunun sebebi kurun kötü ve sıkıntılı bir yer olmasıyla beraber aynı zamanda evrenin yaratılışı sırasında konulan kurallara göre inen kişinin bir daha kurdan çıkamayacağı yasasıdır. Ancak bu kuralın aşılabildiği tek bir istisnai durum vardır. Sümer mitlerine göre bir kişi ancak kendi içinden birini geçmesi şartıyla kura getirirse buradan çıkabilecektir. Nitekim Enlil tanrılar tarafından kura sürülünce Ninlil de bu ayrılığa dayanamamış ve onun peşinden kura gitmiştir. Enlil başka varlıkların şekline bürünerek Ninlil'i üç kez hamile bırakmış ve ancak bu şekilde onları geri dönmelerine sağlayabilmiştir. Kur kelimesi köken itibariyle dağ manasına gelmektedir. Sümerler herhalde ölüler diyarına giden kapıların güneşin doğmaya başladığı dağlarda olduğunu inanıyorlardı. Fakat aynı kelimenin yabancı ülke gibi anlamlara gelmesi de buradaki düşüncenin geçerliliğini zayıflatmıştır. Kozmosun yapısında ayrı kurallara ve farklı bir yapıya sahip olan yeraltı dünyası için yabancı ülke manasındaki kur kelimesinin kullanılması gayet normaldir. Zaten kozmolojik açıdan kur yer kabuğu ile ilkel deniz arasındaki boş alanı kapsamaktadır. Kur kelimesinin kökenine inilmeye çalışıldığında Sümerler ile Orta Asya arasındaki bağları kuvvetlendirecek bir sonuca da ulaşabiliriz. Orta Asya'da eski Türkçe'de mezarlara kur, kurgan veya korgan isimleri verilmekteydi. Sümerler'de de ölüler diyarına verilen kur ismi aynı köke dayanır ve şekil açısından da kelimelerin kapsadığı manada uyum içerisindedir. Bu iki farklı bölgede köken ve yapı açısından da birbiriyle benzer kelimelerinin bulunması ancak büyük bir bağın varlığını izah edilebilir. Edimmuların defnedildikten sonra vardıkları kurun oldukça karanlık bir dünya olduğu düşünülüyordu.
Dınana'nın ölüler diyarına inişini anlatan mitte Kur'un yedi surla çevrilmiş olduğu, her surda burayı bekleyen ve Edimmuların buradan çıkmasını engelleyen görevlilerin olduğu anlatılır. Buraya giren ruhlar ışıktan yoksun, açlığa mahkum bir şekilde toz içerisinde çamur yiyerek karanlıkta yaşarlar ve kuşlar gibi giyinirlerdi. Sümer toplumundaki siyasi yapının ve idari hiyerarşinin benzerini Kur içinde de görmekteyiz. Nergal ve Ereşkigal yönetimi altında bulunan Kur'da güneş tanrısı Utu'nun kurduğu mahkemeler, Anunnakiler, Gallalar, veba ve hastalık cinleri, kurallarının denetiminden sorumlu yüksek mevkide ruhlar bulunmaktaydı. Ayrıca yüksek duvarlardan çok sayıda sur ve geçilmesi oldukça zor olan nehir, kimsenin yerini bilmediği kapılar ve bunların başında Edimmuların buradan kaçarak insanlara musallat olmasını engelleyen özel yetkilere sahip nöbetçiler de vardı. Gılgamış destanında Enkidu'nun Kur'a gelmesinden sonra kralların, ensilerin, başrahiplerin, iyi ve doğru yaşayanların, kısacası her sınıftan bütün insanların Kur'da bir arada yaşadıklarını gören Gılgamış hayretler içerisinde kalmıştı. Bu durum yeryüzünde yaşayan insanları sürekli huzursuz etmiştir doğal olarak. Sümer teolojisinin zıt olan unsurlardan oluşmasına karşın kurun bir zıttının olmaması ve burada iyi işler yapanlar ile kötü insanlar arasında ciddi bir farklılığın olmaması önemli bir meseledir. Her ne kadar günümüzde Dilmun diye belirtilen bir yerin cennet olarak düşünülmüş olabileceği söylense de bu ifadeler asla ortadaki boşluğu doldurmaya yetmemektedir. Dilmun herhalde kurun ve kendilerine bu kaderi biçen tanrıların acımasızlığı karşısında güçsüz ve çaresiz olan insanın kendi zihni tasarruflarıyla oluşturduğu bir yerdi. Sümerlerin yeryüzünde yaşarken bile ölüm karşısındaki aziyetini hatırlayıp gündelik yaşamında dahi mutlu olamadığı bir hayat sonucunda üretilen mutlak huzurun ve sonsuz bir mutluluğun bulunduğu düşündükleri ütopik bir yerdi. Aynı zamanda bu düşünce tarihsel ve coğrafi açısından da genel bir karaktere sahip değildi. Her ne kadar bütün insanlar Kur'a gitse de burada herkesin kişisel hakları ve konumları aynı değildi. Bazıları kurtlar tarafından delik deşik edilmiş, toz ve toprağa bulanmış ancak etrafındaki kırıntıları ve çamurları yiyebilen ve acıya mahkum edilen kimselerdi. Diğerleri ise dünyadaki konumlarına göre çok daha sıkıntılı bir yerde olsalar da kötü bir yaşam süren Edimmuların yanında onların konumları ve rahatları oldukça iyiydi.
Bunlar ülkenin iyi bir şekilde yönetmek için çalışan krallar, kendi topraklarını kahramanca savunup ölen askerler, din adamları, adaletli tüccarlar ve tanrılarının isteklerini gözetip buna uygun bir şekilde yaşayan insanlardı. Bu kimseler aileleriyle birlikte istirahat döşeklerinde yatar ve temiz su içerlerdi. Ayrıca ölen kimseler için geride bıraktıkları tarafından tanrılara adak sunulan kimseler de özel haklara sahip olur ve diğerleri gibi kırıntı toplayıp çamur yemek zorunda kalmazdı. Erken hanedan döneminde kalma Girsu kentine ait bir kayıtta ölen hükümdarın ve hükümdarlık ailesine mensup kimselerin heykelleri önünde bazı sunumların yapıldığı anlatılır. Bu heykellerin kendileri için sürekli dua edilmesini sağlamak amacıyla yaşayanlar tarafından tanrı heykellerin önüne konulduğu yazılmaktadır. Tanrılara adakta bulunan kimseler bu şekilde ölen hanedan mensupları içinde adak sunmuş olurlar ve bu şekilde hanedan ailesinin kurda diğerlerine göre daha rahat bir yaşam sürdüklerine inanırlardı. Bunun yanında ölü doğan çocukların ve vaktinden önce ölen kimselerin altın bir masada oynayıp ziyafet çektikleri canlandırılmıştır. Bu durum herhalde teologlar tarafından acı ve keder içerisindeki aileleri teselli etmek maksadıyla ortaya çıkartılmış bir durumdur. Yeraltı dünyasına inen bir ruh burada kaldığı anlarda bile geride bıraktıkları ile bir duygusal ilişki içerisinde olabilir, sıkıntı ve utancı hissettirebilir, feryatlarını duyabilirdi. Bütün olumsuzluklarına rağmen de Kur tamamen karanlık bir yer değildi. Güneş yeryüzünde battıktan sonra yolculuğuna ölüler diyarında devam etmekteydi. Yine ayın yeryüzünde kaybolduğu, her ayın son gününde yani dinlenme gününde ölüler diyarına inildiğine inanılmaktaydı. Güneş tanrısı Utu burada ölüleri yargılamakta, ay tanrısı Sin ise ölülerin kaderini belirlemekteydi. Gılgamış'a da gelen ölülere kurun kurallarını anlatma ve bu kurallara uyulmasını sağlama görevi verilmişti. Ölüm her devirde olduğu gibi Sümerler döneminde de soğuk bir gerçeklik olarak insanların karşısına dikilmiştir. Sümerler de bu korku ölümden sonraki hayatın daha kasvetli olması sebebiyle oldukça fazladır. Sümerler bu durum karşısında tanrılara dua edip ömürlerinin arttırılmasını ve kendilerine yeryüzünde rahat bir ömür verilmesini istemekten başka bir şey yapamamışlardır. Her hafta yayınladığımız videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olursanız seviniriz. Kalın sağlıcakla.